Hazır var. Tam da o yeter. Yeter.
Çek Arif abi de çek. Çek Arif abi. Arif'i de çek Arif'i. Yanıyor abi yanıyor. Hamsiye gel hamsiye gel.
Kolay değil abi. Aynen.
Devam.
Usta işi. Hakkımız olsun yani hocam. Ben yağlama işini yapıyorum böyle. Ya hocam sen böyle karıştırma, bazen karıştırıyorum.
Şöyle kızarsın biraz.
Orayı çek hocam. Kızarık gelir.
Bir ocağı şey arkadaki ocağı da açabiliriz yani. Gerekli yapabiliriz. Fazla sıkışmamak için. Burada yiyecek olanlar söylesin. Ona göre şimdi karton şey yapmasın.
Evet, hayırlı işler diliyoruz.
Eyvallah.
Nasıl vatandaşımızın ilgisi hamsiye?
Süper.
İkinci günümüz, bugün son günümüz.
Bugün ikinci gün aynen. Millet özlemiş hamsiyi ya. Karadeniz hamsisi.
Evet, merhabalar. Brambauer Ulu Cami'den hayırlı günler diliyoruz. Hamsi Festivalimizin ikinci günü bütün dostları, vatandaşları bekliyoruz. Hamsi nerede yenir? Brambauer Ulu Cami'de.
Teşekkürler. Pazar akşamı 18 itibariyle şöyle tekrar bir göstermiş olalım tezgahlarda. Evet, nasıl gidiyor festivaliniz?
Çok güzel gidiyor.
Devam et abi.
Her şey yolunda. Seneye devamını bekleriz.
Haydi Öztürk, haydi Öztürk.
Hadi buyur.
Yandan.
Hocam yoruldunuz ama değdi mi inşallah?
Ne yorulması ya? Böyle hayır işinde yorulur mu hocam ya?
Devam mı?
Devam.
Devam.
Hayır için bizim yorulma imkanımız var mı?
Gazeteciler geldi arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Şöyle çıtır çıtır da bir gösterelim.
Ya bura yere at. Yağla da koy, yağla da yağlamadan kuru kuru şey yapma, kaydırma.
Son olarak şöyle sırayla gösterelim size.
Beni de çek, beni.
Nasıl abi festival, hoşuna gitti mi, beğendin mi? Abdullah abi.
Çok iyi, çok güzel, çok beğendim.
Güzel. Evet Yasin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Hayırlı akşamlar cümleten. Ulu Cami düzenlemiş olduğu Hamsi gününe katıldık. Abiler sağ olsun canla başla çalışıyorlar. Rabbim hizmetlerini daim etsin inşallah. Allah muvaffakiyetler versin. Selamlar, saygılar.
Brambauer Ulu Cami'nin sekreteri Halil İbrahim Kayacan da şu anda 2 gündür kasada soğuk demeden, yağmur demeden bulunuyor. Neler söyleyeceksin son olarak? Artık bitiriyoruz videolarımızı.
O zaman en güzel, önemli olanı Ömer hocamıza selamlar. Bu programı Ömer hocamız başlattı. Allah razı olsun. Yıllardır da sürdürüyoruz ve çok güzel de gidiyor.
Evet, Brambauer Ulu Cami'mizin iki başkanıyla şu an beraberiz. Önce Hasan Başkanım, şu an son saatlerde neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle merhabalar. Tüm cemaatimize teşekkür ediyoruz. Tüm Brambauer halkına, tüm misafirlerimize, başkanlarımıza, hocalarımıza, bizi ziyaret eden, destekleyen tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Hele ki burada 2 gündür soğuk demeyip buraya ziyaret eden misafirlerimiz olsun, gerekse burada çalışan arkadaşlarımız olsun, yönetim arkadaşlarımız olsun, kadın kollarımız, gençlik kollarımız olsun, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten bu soğuğu burada çekmek kolay değildi ama bunun da tabii ki meyvesini aldık. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Başkanım, kızlarımız buradaydı, kadınlarımız buradaydı. Neler söyleyeceksiniz?
Hep birlikte buradaydık. Bütün kızlarımız, bayanlarımız, kadın kollarımız, bütün Brambauer cemaati, halkı hepimiz buradaydık. Birlik beraberlik içinde bir Hamsi Festivalimizi daha bitirmiş bulunmaktayız. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Başta genç kızlarımıza gerçekten soğukta 2 günden beri hep pasta satışlarını yaptılar. Allah razı olsun. Ama ayrıyetten bunu da demeden geçemeyeceğim başkanım. Aşağıdaki görünmeyen kahramanlarım var benim. 2 günden beri balıklarla haşır neşir oldular. Onların hakkı da ödenmez. Allah hep herkesten razı olsun. Uzaktan gelen misafirlerimiz de oldu. Cami başkanlarımız, yöneticilerimiz. Allah onlardan da razı olsun. Diğer misafirlerimizden de razı olsun. Sizden de Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Reyhan bana.